Rüyada yılan görmek genellikle karmaşık ve çok anlamlı bir semboldür. Rüyanın detaylarına göre farklı şekillerde yorumlanabilir. Genel anlamları şunlardır. Birinci, düşmanlık veya tehlike. Yılanlar rüyalarda genellikle gizli düşmanlıkları, tehditleri ya da kıskanç insanları temsil eder. Özellikle yılan sizi sokuyorsa, bu zarar göreceğiniz bir durumu simgeliyor olabilir. İkinci, değişim ve dönüşüm. Bazı rüya yorumcuları yılanı bir dönüşüm ve yenilenme sembolü olarak da yorumlar. Derisini değiştirmesiyle yılan, eskiyi bırakıp yeniye geçişi temsil edebilir. Üçüncü, bastırılmış duygular veya cinsellik. Psikolojik rüya yorumlarında yılan, bilinçaltına itilmiş arzuları, korkuları ya da cinsel enerjiyi temsil edebilir. Bu, özellikle yılanla ilgili hissettiklerinizle korku, hayranlık, tiksinti bağlantılıdır. Dördüncü, sağlık ve şifa. Bazı kültürlerde yılan, tıbbın ve şifanın sembolüdür. Özellikle rüyada yılanla barışçıl bir etkileşim varsa, bu